Burası tamamen hanımların kullanımına ait bir merkez. Kapısından çatısına kadar. Hepsi hanımlarla ilgili bir merkez. Şimdi buranın içerisinde spor salonlarımız olacak, fitness merkezimiz olacak, kafeteryamız olacak. Burasının yönetimi de hanımların elinde olacak zaten. Burası Kocasinan Akademi diye bizim faaliyeti geçireceğimiz, bu yıl başlayacağımız bir sistemimiz var. Kocasinan Akademi dediğimiz zaman sadece kadınlar için olan bir hizmet değil. Bütün şehirle ilgili her mahalle konaklarımızda, kadın gelişim merkezinde, spor merkezlerimizde, bütün mecralarımızda eğitim faaliyetleri yürüteceğimiz ana bir çatı. Kocasinan Akademi bu çatının ana ismi. Kocasinan Akademi tarafından yürütülecek bir sistem. Büyükçe bir konferans salonumuz var.
Evet.
Yani toplu bir eğitim verilmek istendiği zaman hanımefendilere ait bir yer.
konferans Verilebiliyor.
Evet, burada bir konferans salonu olacak. Kendi içerisinde dersliklerimiz var. Herhangi bir konuyla ilgili bir ders verilmek istendiğin zaman evet, burada derslerimiz olacak. Sizin el becerileriniz Çok
Evet. Kadınlar, evet.
Gelişmiş vaziyette. Bunlarla ilgili hem el becerilerinizi geliştireceğiniz kurslarımız hem de burada hanımefendilerin kendilerinin yapabilecekleri bir atölyemiz olacak. Bunun dışında bir kuaför salonumuz var. İşte spora geldiniz, havuza geldiniz, değişik etkinlikler için geldiniz.
Orada güzelleşecek.
Burada bir kuaför salonumuz olacak. Günümüz şartlarında artık biliyorsunuz gıdalarla ilgili alabildiğince geniş bir mecra var. Bunu iyi yönetmek adına bir diyetisyen, burada gene bir diyetisyen hanımefendi sizlere hizmet verecek. Sosyolog, psikolog gibi böyle gerekli olduğu durumlarda hanımefendilere destek verecek. Sosyolojik destek verecek, psikolojik destek verecek bir birimimiz de burada hazır olacak. Bir de kütüphanemiz olacak. Bu söylediklerimin hepsiyle ilgili bizim Kocasinan Akademi'nin bünyesi altındaki bir eğitmenlerimiz burada belli zamanlarda eğitimler verecekler.
Yani
Hemen yanı başında yabancı dil laboratuvarımız. Eğer böyle bir ihtiyaç olur ise biz bunu verme noktasında gayretliyiz, niyetliyiz. Gene burada da bir dil eğitimi noktasında hanımlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. El becerileri dedik ya, öbür tarafta da dikiş nakışla ilgili kısım. Bu dikiş nakış kursunda burada yapacağız. Bir de pasta atölyemiz. Yemek, pasta vesaire ilgili artık hem geleneksel bildiğimiz tatları hem de bunların yanına yeni ilave edecek tatların anlatılacağı bir merkezimiz olacak burada. Ufak bir revirimiz de burada hanımefendilerin ihtiyacına sunacağız.
Resim kursu.
Şimdi Olabilir. El sanatları atölyesi dediğimiz yer var ya.
Evet.
Bu aslında genel bir başlık. Bunun altında her türlü şeyleri yapabiliriz. İşte cam üflemedir, tezhiptir, ebrudur, başka yapılabilecek şeyler neyse, talep olur ise arzı geliştiririz.
Çok güzel.
Hanımefendiler özel bir yüzme havuzumuz.
Ben tepeden atlarım.
Tepeden atlama şansı yok, kapalı bir.
<laughs>
Kompleks gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Fakat engelli kadınlarımızın da buradan yararlanmalarıyla ilgili bilgisayar eğitimiyle ilgili dediniz. Burada görme engelli kadınlarımıza sesli olarak bilgisayar sistemi olacak mı? Arkadaşlarımızın ulaşabilirliğinde giriş çıkışlarda kullanma alanların sandalyeye uygun olması konusu da çok bizim için önemli.
Hem belediyemize diğer binalara erişmesi noktasında fiziki olarak her türlü imkanı sağlarız. Onda bir sıkıntı yok. Bu merkezimizin de projelendirmesinde bu noktada bir sıkıntı yok.
Evet.
Fiziki engelli kardeşlerimizin rahatlıkla gelebileceği her türlü imkan var burada.
Bilgisayar eğitimi alacak ciddi anlamda kadın arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Orada eğer sesli olmadığı süreçte görmediği için bilgisayar eğitimi alamaz.
Hı hı hı. Evet.
O formatın programın olması gerekiyor. İşitme engelli kadınlarımızın da bazı konularda yazılı sistemlerle ilgili arkadaşlarımızın bu arada da bir burada işaret dili bir uzmanın da olması gerektiğine inanıyorum.
Hı. Bu konularda biz notumuzu alıyoruz. Merkezimiz faaliyete geçtiği zaman inşallah bunları da burada değerlendirir gibi. Toplumumuzun içerisinde olan bir şey.
Kesinlikle.
Bunları hiçbir şekilde göz ardı edemeyiz.
Yok sayamayız.
Bizim genel prensibimiz ne? Bu bir çatı altında hep birlikte yaşıyorsak, gök kubbede hep birlikte yaşıyorsak bu birlikteliği sağlayacak örnekler ortaya koymamız lazım. Eğitim noktasında olabilecek şeylerimiz nelerse onları da gözden geçirip inşallah bu merkezde onları da hemşehrilerimizin hizmetine sunalım.
Evet.
Evet.
Sayın Başkanım, Kayseri Kadın Platformu yeni bir oluşum. Şu an bize ait bir mekan yok.
Hı hı.
Bu güzel tesiste toplantılarımızı yapabileceğimiz bir mekan olacak mı?
Hı hı. Burası yani bütün Kayseri'de yaşayan hanımefendilerin kullanımına sunulacak bir merkez.
Zaten arkadaşlar, başkanım söylediniz.
Ve bununla da kalmayacağız inşallah. Değişik değişik mahallelerimizde zaman içerisinde bu ve benzeri tesislerimizi çoğaltmayı hedefliyoruz. Giriş katımızda bir kreşimiz olacak. Çocuğunuzu oraya rahatlıkla emanet edeceksiniz. Siz gönül huzuru içerisinde çocuk emin ellerde, o orada oynayacak. Belki siz gelmek istemeyeceksiniz, çocuk sizi zorlayacak. Ben illa oraya gideyim de oynayayım diye.
Çocuklar arası ilişkiler, anne baba ilişkileri, eş ilişkileri nasıl olmalıdır şeklinde bir eğitim.
Hı hı. 8 tane semt konağımızda, mahallelerimizde, değişik değişik mahallelerimizde bu eğitimleri veriyoruz. Burası tamamlandığı zaman da burada da veririz inşallah. Biz bunları Kocasinan Akademi olarak kendi bünyemizdeki eğitmenlerle, kendi personelimizle yaparken bununla birlikte paydaşlarımızla da bu eğitimleri yürüteceğiz. Milli Eğitim bizim bir paydaşımız. Halk Eğitim bizim bir paydaşımız. İl Müftülüğü bizim bir paydaşımız. Bunlar da bize burada eğitim noktasında destek verecek olan kurumlar. Kamunun bütün imkanlarıyla birlikte burada inşallah hizmetler vereceğiz. Bizim için 365 gün onların yeri var, onların önemi var, onların değeri var. Bu değeri göstermek adına da teşekkür ederim. Aslında ben sizi alkışlamam lazım. Yani benim sizi alkışlamam lazım. 365 gün değer verdiğimiz hanımlarımıza, kadınlarımıza böyle bir tesisi inşallah neticelendirip onların hizmetine sunarak bu işi de bugün taçlandıralım, ödüllendirelim, anlatalım diye buradan başladık. Bunlar bizim için sadece bir gün değil, her gün anlamlı, her gün değerli.
Her gün takdire şayan. Bundan dolayı ben özellikle bugüne atfedildiği için 8 Mart'ta Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Biz de hepsinin adına çok çok teşekkür ediyoruz size başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun.